Taş Tesisat'la işini kolayca hallet.
Bursa Ziraat Fakültesine su kaçağına geldik. Tabii şikayet bu su tamamen artık logara gidiyor buradan. Tamamen bu suyun akması. Tabii burada da logar olduğu için
Bir dakika baba. Sesin uzak geliyor.
burada da logarımız var ama bu su şöyle baktığın zaman pis su. Tabii biz bunu araştırmamızın sonucunda dinleme cihazlarımızla su kaçağını komple buraları taradık. Kaçağımız tam burada, temiz suda burası. Taş Tesisat 541 596 17 13. Kaçak su tespiti, tıkalı gider açma. Kayıp logar işleri bulunur. Noktasal tespitler. Burayı kıracağız. Biraz sonra göstereceğiz size de. Şu anda burayı kırmaya başladım ben. Tabi burası demir boruymuş. Kaçak bunun altta. Büyük ihtimal dirseğin oralarda çürümüş boru. Ama sesi tam buradan veriyor. Şu anda hala daha sesi tam buradan veriyor. Tabii tam boruyu açtığımız zaman yine göstereceğim burayı.
Şu anda suyu kapattırdık.
Şu anda suyu kapattırdım ama buradan su çıkmaya başladı.
Boruyu bir açalım.
Şu anda burayı kırdık, daha tamamen kırmış. Daha yola geçeceğiz yani. Şu borunun dibinde asıl kaçak. Tabii şu anda su kapalı olduğu halde bak. Burası
Buranın çukura.
hatlar kapalı olduğu halde olan şey bu. Öbürkü altına doğru sızdırıyor. Kaçağımız bu. Bu borunun sağlam yerini bulup değiştireceğiz. Zaten şu anda arızamız yapıldı artık bak. Buranın suyu dahi kesildi.
Tamamen kurudu güneşten dolayı.
Evet, şu anda yerimizi kırdık. Tabii kaçağı biz gökte ararken yerde bulduk. Kaçağı şurada tam ses alıyorum ben. Açmış olduğum halde gene sesi burada aldım ben. Ama borunun şu bölgeden aldık. Burası tamamen çürümüş. Şu anda buraya kadar borunun değişimini falan yaptım. Borularımız da tabii burada. Hocamıza geçmiş olsun. Taş Tesisat 541 596 17 13 kaçak su tespiti, tıkalı gider açma, kayıp logar bulma işleri yapılır. Abilere geçmiş olsun. Noktasal tespitler. Bizim işimiz bu. Zaten şu anda arızamız yapıldı artık bak. Buranın suyu dahi kesildi.
Tamamen kurudu güneşten dolayı.